Kaçan balık büyük olur derler ya, doğruymuş yani. Gördünüz değil mi? Pembe gacısı beni elinden kaçırınca nasıl çatlar hasetinden.
Hı. Ay pembeyi senin peşinde böyle köpekler gibi dolaşır gördüm ya abi. Artık ölsem de gam yemem.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim bile içimin yağları eridi. <laughs>
Ah kapı çaldı sanki. Aliş bak bakalım kim geldi. Koş aç.
Hemen nene.
Gördün mü baba?
İlk defa duydun ana.
Deli.
Daha çok eğleneceğiz pembe gacısıyla. Macuncu fırıldağına çevireceğiz onu inşallah.
İnşallah.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ayrola arkadaşlar kim Rıza?
Arkadaşlar meşhur baba parmaksız Hakkı'nın adamları Yunus Baba.
Hayırdır? Ters o bir mevzu mu var?
Yok yok, telaş etmeyin. Hakkı Baba seni istiyor.
Beni mi?
Allah Allah. Ne istiyormuş ki?
Korkma Yunus Baba ya. Ters bir durum yok ya. Bir gelsin konuşalım demiş hadi.
Ben de geleyim. Ben tek göndermem evladım.
Telaş etme be baba. Gider gelirim şimdi hadi.
Ha hadi.
Babalık içini ferah tut. Hakkı Baba bir gelsin dedi sadece.
İyi peki.
Hadi görüşürüz hadi, Gidelim.
hadi.
Dikkatli ol be Ferhat.
Bir şey olursa ara bizi.
Merak etme baba. Ararım hadi.
Tamam. Ha Yunus Baba. Ya beni de Kazım aradı. Olga'nın arkadaşı. Ya bir gelsin görüşelim dedi. Şu evlilik meselesi için ya.
Öyle mi? İyi. Hadi o zaman çıkalım biz de.
Ha. Ha. Hadi. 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 Tamam Yunus Baba hadi.
Görürsün lan Yunus. Çok güzel olacağım lan. Dibin düşecek beni görünce.
Bu ne kız? Dayı, dayı.
Aa. Ablam salata yapmış ama kaplaman için suratına doğramış salatayı. <laughs>
Lan büktürü Selim. Kalkarsam seni iflahına kar yağdırırım.
Kız ana, niye doğradın sen bu salatalıkları suratına? Delirdin mi?
Kız, konuşma. Güzel olmak için tabii ki. Güzel olup Yunus'umu Urus karın elinden alacağım. Ben, Pembe. Kafama bir şey koydum mu yaparım canım.
Abla sen boş ver güzelliği. Şu salataların üzerine biraz yoğurt dökeyim. Cacık yapıp yiyelim. <laughs>
Sultan, kızım şu ördek Selim'i bulmaya başla. Benim bu salata işim bitsin, kaldığım yerden devam ederim ben.
Tamam. Sen merak etme.
Aa, ölüyorum.
Gerekeni yapar.
Sultan, ölüyorum. Aa!
Beni çağırtmışsın abi, buyur.
Geç otur delikanlı.
Dün gece kızımla meyhanede keman çalışını izledik. Kızım çok beğendi keman çalışını.
Öyle mi? Eksik olmasınlar.
Kızım da senin gibi güzel keman çalmak istiyor delikanlı. Kızıma keman dersi vereceksin.
Keman dersi mi?
Evet, ben de senin gibi çalmak istiyorum.
Ya çalıyorum eyvallah da ben ders veremem ki. Hoca değilim, bir şey değilim. Ben ne anlarım dersten ya?
Dikkat ettiysen verir misin demedim delikanlı. Vereceksin dedim. Bilmem anlatabildim.
Zorlama abi. Tehdit mi ediyorsunuz yani?
Yo, tehdit demeyelim de şöyle anlatayım ben sana. Şimdi sen enstrüman olarak keman çalıyorsun değil mi delikanlı?
Hı, doğrudur abi.
Ben de enstrüman olarak şu aleti çalıyorum.
Aman abi şunu şu tarafa çek de bir kaza çıkmasın he.
Ama bu enstrümanın kemandan farkı hep acılı melodiler çalması bize. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum abi.
Aferin. Akıllı delikanlısın. Şimdi içeri odaya geçeceksiniz ve sen kızıma ilk keman dersini vereceksin.
Doğrudur abi.
Yaşa baba.
Yalnız bir yanlışını görme. Kızım benim hayatımdaki en değerli şeyimdir ona göre.
Yok yok ayıp ettin abi, bizde hata olmaz.
Sizin şu nikahı hemen kıyalım diyoruz babalık. Olga oturma iznini hemen alamazsa sınır dışı edilecek.
Tamam o zaman hemen kıyalım. Yalnız nikahı bizim mahallede kıyacağız.
Tabii olur.
Yunus Baba mahalleye hava atacak da. <laughs>
Bunlar Olga'nın evrakları babalık. Yarına kadar bitirin bu işi.
Tamam yarına bitmiş bilsen bu işi. Hadi Olga gir koluma gidiyoruz.
Gördünüz değil mi hareketi? Önce şu şekilde tutuyorsun. Parmaklar böyle. Yayı da böyle tutuyoruz. Heh, tutuş bu. Hadi şimdi sizi görelim. Ceyda Hanım.
Ha? Ne dediniz?
Olmuyor ki ama böyle. Kemanı izlemeniz lazım. Nasıl olacak bu işler?
Ay seni izliyordum ben, kemanı değil. Öyle yakışıklısın ki.
Allah Allah. Ya ben buraya keman dersi vermeye geldim Ceyda Hanım. Çok rica edeceğim, biraz ders dinleyin.
Peki peki, kızmayın.
Hadi baştan alıyoruz şimdi. Şu şekilde. Dinlemiyorsunuz ki, dinleseniz. Hadi şu şekilde. Bu, bu değil, bu değil. Böyle. Heh. Heh.